22 yaşında bir genç Mustafa Pehlivanoğlu olduğu barajında. Ailesi infazdan gün sonra çocuklarını ziyarete geldiklerinde idam edildiğini öğrendi. Mustafa'dan geriye satırlar kaldı değerli arkadaşlar. Bu da gerçekten çok anlamlı satırlar. Sevgili anneciğim ve babacığım. Sizler beni bu yaşa kadar büyüttünüz ve yetiştirdiniz. Benim sizlere karşı işlemiş olduğum hataları ve suçlarımı affedin. Hakkınızı helal edin. Ben sizlerin bir evladınız olarak bugüne kadar Cenab-ı Hak onun Resulü'nün yüce peygamberimizin yolundan ayrılmadı. Alın yazımız böyle yazın. Kader neyse onu çekeceğiz. Ben de kardeşim Haydar gibi bir an önce Allah'ın huzuruna çıkacağım. Eğer benim günahım varsa Cenab-ı Allah'ın huzuruna çıkacağım. Yok bir yanlışlık sonucu ölümüne karar verenler, idam edenler Allah'tan huzurlu anne sizlerle helalleşmek ister. Fakat olmadı. Hakkım varsa hepiniz helal olsun. Siz de helal edin. Son olarak abime yeğenime bacıma selam eder. Haklarını helal etmelerini dilerim. Nişanlıma da selam eder. Cenab-ı Allah'ın mutlu bir yuva kurması için ona yardımcı olmasın. Tam 30 yıl sonra yine bir 12 Eylül günü işte bu işkencelerle, bu zulümlerle, bu insanlık dışı uygulamalarla milletçe hesaplaşacağız. Gencecik ölümlerle hesaplaşacağız. Zamansız vedalarla hesaplaşacağız. 17 yaşındaki çocukları yağlı organa taşıyan zihniyetle hesaplaşacağız. Gencecik yaşında haksız bir şekilde idam edilen Mustafa'nın Allah'ından bulurlar dediği gün işte 12 Eylül 2010 günüdür.